Çocuklar herkese merhaba. Bugün Steam'de hiç uğraşmadan, hiç emek sarf etmeden, zaman harcamadan, kendi zamanınızı ayırmadan otomatik olarak nasıl kart düşürür ve bunlardan kar edersiniz onu anlatacağım. Bu yöntemi elbette bilen çok fazla kişi vardır ama bilenlerin de izlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü işi kolaylaştırıcı bazı pratik tüyolar vereceğim. Bazı kısa yollar göstereceğim ve bunlar önemli. Hem karınızı arttıracak hem harcadığınız zamanı azaltacaktır. Rehberi 3 aşamada anlatacağım. İlki kartları nelerden düşüreceğimiz, ikincisi kartları nasıl düşüreceğimiz, üçüncüsü de düşürdüğümüz kartları nasıl uğraşmadan satacağımız. Videoyu olabildiğince kısa tutmak istiyorum, o yüzden hızlı konuşmaya çalışacağım. Öncelikle Steam mağazamıza giriyoruz. Steam mağazamıza girmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer daha önce siz hiç idle denen yöntemi yapmadıysanız önce kendi kütüphanenizde bulunan, daha önce oynamadığınız, açmadığınız veya kartlarının tamamını düşürmediğiniz oyunları idle yöntemiyle çalıştıracaksınız. Onların kartlarını düşüreceksiniz, satacaksınız. Oradan gelen parayla şimdi anlatacağım yöntem için küçük bir sermaye oluşturmuş olabilirsiniz. Bu da arada ufak bir not olsun ve hemen geçelim. Şimdi Steam mağazamıza giriyoruz. Burada arama tuşuna basıyoruz. Direkt büyütece tıklıyorum ve bu sayfa açılıyor. Burada sıralama kısmından en düşük fiyata göre sıralamayı seçiyorum. Buradaki sıkıntı, oyunları en düşük fiyata göre sıralıyor ama önce ücretsizleri veriyor. Biz ücretsizleri istemiyoruz çünkü ücretsiz oyunlardan kart düşmüyor. Bize kart düşüren oyunlar lazım. Bu ücretsizleri gönderebilmek için fiyata göre daralt sekmesinden 10 TL altı yaptığım zaman hepsinin gittiğini görüyorum. 10 TL altı yaptık. Şimdi burada iki hususa dikkat edeceğiz. Bir, DLC'ler bizi ilgilendirmiyor. İki, koleksiyon kartı olmayan oyunlara ihtiyacımız yok. Tamam, bunları öğrendikten sonra bakıyoruz. Bunlar DLC'yi geçtik. Amaze 2 diye bir oyun var. Giriyorum sayfasına. 1 lira bandında, yani makul. Biz sadece 1 lira bandındaki oyunlara odaklanıyoruz. Ve Steam koleksiyon kartları mevcutmuş. Onu da buradan kontrol ediyoruz, bu pencereden. Tamam, bunu sepete ekleyebilirsiniz. Sonra geri geliyorsunuz, ötekilere de bakıyorsunuz. İşte bunların çoğunluğu saçma sapan oyun bile sayılamayacak şeyler. Ama koleksiyon kartı yer alıyorsa sepete ekleyebilirsiniz. Şimdi bu yöntemle en kötü şartlarda aldığınız oyunun parasını amorti edeceksiniz. En kötü şartlarda. Ve çoğunluğunda da zaten düşürdüğünüz kartlar Oyunun parasını amorti edecek, üstüne kar ettirecek. O yüzden bu 1 lira bandındakilerin çoğunluğunu gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. İşte ben bunların zaten bayağısını eklemişim. DLC'leri dediğim gibi atlıyoruz. Burada bu varmış. Bakın bunda koleksiyon kartı ibaresi yer almıyor. O yüzden ben buna eklemiyorum. Yüzlerce, bakın yüzlerce 1 lira bandında oyun var. Yüzlerce. Bunların hepsini tek tek bak bak bitiremezsiniz. O yüzden işinizi kolaylaştıracak birkaç şey daha göstereceğim. Girelim rehbere. Böyle bir rehber hazırlamış bu arkadaş. Bu rehberde de %100 size kar ettirecek oyunları eklemiş yalnızca. Benim gösterdiğim şekilde aldığınız bazı oyunlar kar ettirmeyebilir, zarar ettirmez ama sadece kendi parasını çıkarır. O civarda hani 1 lira bandında tekrar size bir geri dönüş sağlar. Ama bu arkadaşın ekledikleri üstüne mutlaka size para kazandırıyor. %100 kar garantili yöntem. O yüzden bu rehberi kullanabilirsiniz. Ben linkini video altına koymuş olacağım. Kategorilere ayırmış. Burada 10,5 yazanlara bakmayın. İndirimde olanlarla işimiz var. %90 indirime girmiş. 1 lira 5 kuruş. Bunu ekleyebilirsiniz. Ben hepsini aldığım için eklemeyeceğim şimdi. 1 lira 10 kuruş. Bakın 3, 4, 5, 6, 7. Şu an ben baktığımda bile 7 tane burada indirimde alınabilecek oyun tespit ettim. Bu dönem dönem değişkenlik gösterecektir fiyatlar. Farklı tarihlerde bu listedeki farklı oyunlar indirime girmiş olacaktır. Ama düşecekleri fiyat hep sabit oluyor bunların. 1 lira 5 kuruşla 1 lira 10 kuruş arası. Bu fiyatlara düştüğünde buradakileri toplayabilirsiniz. Gelip bu rehberden ara sıra kontrol edip. Bu arkadaşa teşekkür ediyoruz. Benim rehberim değil ama işimize yaradığı için bunu tavsiye ediyorum. O rehberi size tanıttık. Şimdi işinizi kolaylaştırmak adına bir iki şey daha göstereyim ki seçmeniz kolaylaşsın oyunları ararken. İlk söylemek istediğim Over the Dream. Over the Dream. Bakın Over the Dream. Bu bir oyun değil, belgesel ama kart düşürüyor. Burada yazmasa da kart düşürüyor.
Normalde 8 lira, indirimde 1 lira 12 kuruşa düşmüş. Ben bunu aldım. İade edilmiyor. Etmenize de gerek yok. En güzel yanını söylüyorum. Neden bunu özellikle bunu gösteriyorum? 1 lira 12 kuruşa bunu aldığınız zaman yaklaşık bu 1 lira 12 kuruşun üstüne 4 lira kar ediyorsunuz. Size kartların getirisi 6 lirayı buluyor. O yüzden bunu mutlaka alın, indirimdeyse kartlarını düşürün, satın. 4 lira kar, çok temiz para. Öteki göstermek istediğim, seçmenizi kolaylaştırmak adına gösteriyorum. Öteki göstermek istediğim de bu liste. Ben sepetime eklediklerim. Bunların çoğunluğu size kar ettirecektir. Yavaş yavaş iniyorum. Bunların çoğunluğu size kar ettirecektir. Bunları direkt ekleyebilirsiniz adına göre aratarak. Bir videodan bakarsınız, buradan adını görürsünüz. Hemen aratırsınız, oradan eklersiniz. Veya dediğim gibi az önce gösterdiğim mağazada sıralama yöntemiyle de seçebilirsiniz. Size kalmış. Bir şey daha söyleyeyim. Eğer şanslıysanız size gümüş kart da düşebilir. Ve gümüş kartların değeri normal kartlardan 10-15 kat fazla oluyor. Bir kartı 5-6 liraya, 10 liraya, 15 liraya bile satabiliyorsunuz. Biz ne kadar fazla oyun alırsak ve ne kadar fazla idle yaparsak gümüş kart düşürme olasılığımız da o kadar artacaktır. Ve hani bir tane bile düşse, iki tane bile düşse ciddi bir getirisi oluyor. Böyle de bir not düşelim, aklınızda bulunsun. Şimdi rehberin ikinci ve en önemli aşamasına geldik. Bu aşamada kartları nasıl düşüreceğimizi anlatacağım. Oyunları seçtik, tamam. Şimdi kartları nasıl düşüreceğiz onu anlatacağım. Bunun 3 yöntemi var. 3 farklı platform için. Birincisi bilgisayarda. Bilgisayarda bu Idle Master Extended isimli uygulama aracılığıyla işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Idle işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bunun linkini video altına koyacağım. Direkt şuradan mavi yazıya basarak indirebiliyorsunuz bu zip'i. Oradan kuruyorsunuz, hemen idle işlemini başlatıyorsunuz. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü sonuçta bu kart düşürme işlemi saatler sürüyor ve saatlerce koca bilgisayarı açık bırakmaya gerek yok. Boşuna elektrik yakmasın. Veya bilgisayarı böyle basit bir işlem için çalıştırmaya gerek görmüyorum ben. Size tavsiyem telefonunuz veya tabletiniz üzerinden bu işlemi gerçekleştirmeniz. O da nasıl oluyor? Çok basit. Eğer iOS kullanıyorsanız şu uygulamayı App Store'da aratıyorsunuz, indiriyorsunuz. Zaten arayüzü falan da çok basit. Kullanımı kolay. Pratik ve kartları da nispeten hızlı düşürüyor. O yüzden kendim de bunu kullanıyorum. Tavsiye ediyorum.
Eğer Android kullanıyorsanız Idle Daddy Google Play'e yazıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Bu da yine çok beğendiğim bir uygulama. İşte Steam hesabınızda giriş yaptıktan sonra Start Farming tuşuna basıyorsunuz ve işlem başlatılıyor. Güvenebilirsiniz. Steam hesabıyla giriş yapmaktan tereddüt edenler varsa güvenebilirsiniz. Bugüne kadar hiç sıkıntı yaşayan olmadı yüz binlerce kişi arasında. Öteki bahsetmek istediğim şey de bu iki uygulamada da, hatta bu üç uygulamada da dikkat etmeniz gereken ayarlara girip Steam'deki hesap durumunuzun nasıl olacağını seçmeniz. Tabi seçmeye de bilirsiniz, önemli değil ama seçmezseniz sürekli bu idle işlemi gerçekleşirken arkadaşlarınızın ekranının sağ altında bildirim olacaktır. İşte sizin kullanıcı adınız neyse şu oyuna girdi, şu oyuna girdi, şu oyuna girdi diye 10 saniye aralıklarla spam yapıyor. Bunu engellemenin yolu Steam'de bu ayarlardan, Steam'de değil, bu üç uygulamada ayarlar kısmından Steam'de profil görünürlüğünü kapatmak. Yani offline gözükmenizi sağlamak. Bunu da anlattık. Şimdi rehberin 3. aşamasına geçiyorum. Bu 3. aşama da çok önemli. İyi dinleyelim. Şimdi düşürüyoruz. Kartları düşürüyoruz. Diyelim 200 tane, 300 tane, 500 tane kart düşürdük. Bu kartların hepsini tek tek şöyle envantere girip seçip, işte sat deyip, buradan fiyata bakıp uygun bir fiyat belirleyip, işte komisyon oranını hesaplayıp o fiyata denk getirip satışa çıkarmanız sizi çok yoracaktır. Böyle bir şeye gerek yok. Bunun pratik yöntemini ben buldum. Şimdi aktarıyorum. Yazıyorsunuz. Önce tabii Google Chrome kullanıyor olmanız gerekiyor. Sonra Steam Inventory Helper. Bunu yazıyorsunuz. Direkt Chrome'un eklenti mağazasına da yazabilirsiniz. Sonra eklenti mağazasına girdikten sonra bunu Chrome'a ekliyorsunuz. Ben de ekle. Bunu Chrome'a ekliyorsunuz. Sonra web'ten, yani tarayıcıdan Steam'e giriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Steam'e giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra bu zaten yanlış hatırlamıyorsam bu eklenti otomatik etkinleşiyor. Etkinleştiğinde de burada şu tuşları görebiliyorsunuz. Select Items, Inventory Value. Şurada. Bakın bu kapalıysa gözükmez. Bunu açarsanız gözükür. Bu yardımcı tuşlar gözükür. Buradan Select Items diyorum. Örneğin bir sürü kart birikti diyelim. Ben düzenli aralıklarla sattığım için çok fazla yok. Şunları satacağım. 1, 2, İşte 3. Şunu da satmak istiyorum. 4. Burada seçtikten sonra sell for items diyor ya. Buna basıyorum. 4 tane seçtim. Buna basıyorum. Burada da bazı ayarlamaları yapabilirsiniz. İşte hepsinin piyasa fiyatının 1 kuruş üstüne 1 kuruş altına veya 10 kuruş üstüne 10 kuruş altına sat şeklinde emirler verebilirsiniz. Ama onunla da uğraşmak istemiyorsanız benim yaptığım şu. Şurada Quick Sell All. Buna basıyorsunuz. Bakın ben hiçbir şeye dokunmuyorum şu anda. Dördünü de satışa koydu ve piyasa fiyatının 1 kuruş altına koydu. Böylece anında satılacak. Para hesabınıza anında geçecek. Bunu da anlattık. Rehberimizin 3 aşamasını da tamamlamış olduk. Yöntemi bilen birçok insan vardı. Bundan eminim. Ama bu 3 aşamanın üçünden de haberdar olan, bu kolaylaştırıcı yöntemlerin hepsine hakim olan insan sayısı azdır. O yüzden bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.